Teşekkürler sen. Merhaba, nasıl gidiyor? İyisiniz?
Nasılsınız?
İyilik senden.
Şükür gelene.
Medika'ya geldim şimdi.
Bir sıkıntı yok inşallah, değil mi? Sağlık sıhhat açısından.
Yok, normal. Hamileyim. <laughs>
<laughs>
Aynen.
Bakarsınız gerçek olur efendim yani olma.
Ya tabii tabii. Arayacağım Helina'm. Bay bay.
Nasılsınız Hülya Hanım, nasıl gidiyor?
İyiyim. Sizler nasıl gidiyor?
Kısaca hani yakalamışken sizi soralım.
Merhaba.
Asiye ben, nasılsınız?
Aa iyiyim. Sen nasılsın canım? Ay dur şurada değil.
Kapa.
Her kadının yaptırması gereken.
Belli dönemli yapılması gereken.
Tabii tabii. Aynen. Ben aslında gelmem de beni rahat bırakmıyorlar illa hadi Hülya Hanım, hadi Hülya Hanım diye diye.
Nasılsınız bu aralar, ne var ne yok?
Çok mersi, her şey yolunda. Sahne devam ediyor.
Görüyoruz sizi.
Evet ya, YouTube kanalına girmek istiyorum bu arada. Bir türlü karar veremiyorum. Orada yapmak istediğim çok şey var.
Güzel projeler var.
Sizce gireyim mi?
Valla biz bile girdik, girin bence.
Gireyim mi?
<laughs> Tabii ki.
Girin, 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 girin.
YouTube'a girilir mi yani? Bana bir söyleyin siz. Ya
Artık
Evet, evet.
Gelecekte
çok bana hani böyle çocuk oyuncağı gibi geliyor. Niye öyle?
yok, gelecekte yol oraya doğru gidiyor.
neler yapacaksınız mesela bir kanalınız olsa, yani biliyoruz yaptığınız şeyleri de.
Her şey ya, her şey bütün
Ne mesela günlük hayat rutinlerinizi mi?
ya bir kere sohbet programını kesin yapmak istiyorum ama tabii ünlülerle değil. Başka yani artık hayat çok değiştiği için çok güzel şeyler sormak ve öğrenmek istiyorum. Onun dışında ne bileyim kendimce başka bir konuşmalar, bir şeyler, stand-up olabilir, kendi yazdıklarımdan bir şeyler olabilir. Yani hani eskiden de o insanlar kitap yazsın da herkes okusun diye beklemeler. Bence her şey şu anda çok hızlı ve çabuk olduğu için bütün vermek istediğin ne varsa hayatta bunu canlı canlı pat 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 küt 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 vereceksin herkese diye düşünüyorum. O konuda doluyum yani. Çünkü kitap yazmak bana artık çok uzun zaman aldığını düşündüğüm için daha hani yapılması gereken yollar var. Onlardan bir tanesi YouTube gibi geliyor bana. Bilmiyorum. O şimdi size
Günümüzün çağına, şeyine ayak uydurmak da gerekiyor. Tabii bu yadsınamaz gerçek.
tabii.
Teknoloji çağındayız.
Geç
Özellikle hani
Tabii sonra onu isteyen kitaplaştırabilir.
kalmış olabilir misiniz?
Ya da ne bileyim zaten onların hepsi birer belge. Benim kendi otobiyografimi çektiğim gibi şeyler. Bu kadar gidiyorum.
Peki geç kalmış olabilir misiniz? Yani yapanlar var, röportaj yapanlar var, milyonlarca izlenenler var. İsim vermeyelim şimdi ya da verelim isterseniz. 7'den 70'e burada var.
Ya ben şöyle YouTube'u birazcık bekledim. Dedim ki bakayım nereye gidiyor bu YouTube. Hani önce biraz da vakit ayırmakta da zorlandım açıkçası. Fakat şimdi kanallar, televizyon kanalları başka yerdeler. Yani onlarla anlaşmam benim çok zor hale geldi. Onun dışında başka ne var?
niye efendim anlaşmanız hani zor? Özellikle hani sizin şartlarınız mı karşı tarafa fazla ya da şey uymuyor kafa olarak?
Şartlarımız tabii ki. Kesinlikle. Tabii tabii. Şartlarımız da öyle. Kafa olarak da uymuyor. Neden? Diziler çok uzun sürüyor ve benim yapmak istediğim şeylere yer de yok zaten. Bakıyorsun dijital platformlara, Yani onlar da bilmiyorum yani. Yani onlar da ha benim kendi YouTube kanalım, ha orada yapmışım, ne fark edecek yani diye düşünüyorum.
Evet.
Öyle değil mi?
Doğru
Bence de
Niye bir
söylüyorsunuz.
haklısınız.
başkasının kanalında olayım diye düşünüyorum.
Reyting kaygısı yaşıyor musunuz efendim? Hani özellikle belli projeler. Çünkü bazı oyuncular hani çok top star isimler bile olsa, hani zirvedeki isimler bile olsa, ha YouTube'da olsun ya da
Reyting derken YouTube'da mı? Dijitalde.
Dijitalde reyting yok da.
ulusal kanalda.
Bizim yani ulusal kanalda şimdiye kadar yaşamadım. Bundan sonra da herhalde yaşamam diye düşünüyorum. Çünkü o gün bugündür daha da birikti ve daha da... Ya hayatta bazı şeyler vardır. Bazı insanlar soru sormayı severler ve çok güzel şeyler çıkarırlar.
Hı.
Bazı insanlar çok güzel konuşurlar. Bazı insanlar... Ya benim birilerine soru sormam <laughs> lazım. Bak elim ayağım titriyor bir anda.
Peki efendim televizyonlarda hani böyle gelir de azaldı mı sanatçılar için? O yüzden de hani o tarafta da daha fazla gelir olabilir.
Tatmin etmiyor mu anlamında soruyorsunuz.
Yani tatmin etmiyor anlamında.
Yani şöyle, televizyondaki son durumu bilmiyorum açıkçası ama yani yanlış anlaşılmasın tabii, ben hani gelirden çok kendi yapmak istediğim şeyler, yani
Oyuncular çünkü bazen
Evet, evet.
manevi anlamda yapmak istediğim çok şey var. Bizim programlarımızda bir şekilde kimin ne yaptığına bağlı tabii o gelir meselesi.
Diğer dijital platformlarda da oyunculara büyük paralar da veriliyor. Yani onlar televizyonu da geçtiler galiba.
Oyunculuk başka bir şey ama benim yapmak istediklerim başka bir şey. Oyunculuk tabii ki hep var olan bir şey. O mutlaka olacak, değişmeyecek ama onun dışında da yapmam gereken bir şey. Yani kısacası YouTube'a getiriyorum olayı.
Daha hızlı ulaşmak.
Evet.
YouTube kanalına girdiğim zaman bilmiyorum nasıl olur.
Kitlelere daha hızlı ulaşacaksınız.
bence
İşte o ama YouTube. Niye YouTube benim gözümde bir türlü istediğim <laughs> noktaya gelmiyor onu bilmiyorum.
efendim son olarak şunu da sorsak efendim, isterseniz cevap vermeyin.
<laughs> Son.
Bazen böyle hani siyasi polemiklere hani istemeden de olsa girebiliyorsunuz. Hani o tarafa çekilebiliyor. Bununla ilgili olarak ne söylemek istersiniz? Hani bu açıklamalardan sonra kimi zaman pişmanlık duyuluyor mu, duyulmuyor mu? Hiç Türkiye gündemine dair açıklamalarını yapıyorsunuz.
Ben hiçbir zaman düşünmeden hiçbir şey konuşmadım. Belki spontane çok şey çıktı mutlaka ama arada bir. Şöyle bir gerçek var. Ya ben anlatamıyorum ya benim anlatmak istediğim insanlar anlayamıyor. Herkes istediği, Türkiye'de şöyle bir durum var. Herkes herkesin söylediğini istediği gibi anlıyor. Herkes istediği gibi de anlayabilir. Ama ben her zaman söylediğim her şeyin arkasındayım.
Çünkü siz hani o simit çıkışını yapınca çok eleştiri de aldınız. Hani onun tuzu kuru gibi.
Artık o da çok sıktı yani. Bu konuda çok sıktı. İnan eleştiri almamam zaten mümkün değil ki. Yani ben bir şey söylediğim zaman beni alkışlayacaklar. Hey yaşasın diyecekler. İşte önüme kırmızı, öyle bir şey değil. Ben her söylediğim şeyde herkesin her söylediğinde herkes herkesi eleştiriyor. Çünkü şu anda öyle bir elektrik var herkes. Yani iyi bir şey seni seviyorum dese küfür ediyorsun gibi geliyor insana. Yani şu anda öyle bir moddayız. O yüzden de ben zaten aksini Düşünerek hareket etmedim. Sizi öpüyorum.
Peki. Hülya Hanım, son ben de şöyle bir Hülya Hanım.
Sizi seviyoruz.
Şöyle bir fotoğraf alabilir miyiz?
Çok mersi. Ben de seni.
Hülya Hanım.
Sizi. Pardon. Bay bay.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Sağ olun.